Arzucuğum yanlış anlamazsan bir soru soracağım. Baban da mı nişancıydı be? He? Kalbimden vurdun beni.
Ya evet, benim babam albay.
Hayırlı tezkereler.
Hadi oyna.
Beyefendi şu ayağınızı indirirseniz koltuğuma geçebilir miyim?
Ha tabii tabii, buyurun buyurun. Buyurun.
Bu kadar ortalık sığır kaynıyor. Hala etin kilosu 50 lira.
Oğuzhan bu şarkıları yazarken nereden ilham alıyor? Nereden demedim. Nereden ilham alıyor?
Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye.
Ne bekliyorsun? Yemin etmesini mi bekliyorsun?
Belki namaz kılmıyoruz. Oruç tutmuyoruz. Zekat vermiyoruz. Hacca gitmiyoruz. Alkol alıyoruz. Bizim içimiz temiz değil mi dayı oğlum?
Kalbimiz temiz.
Oğlum sen hiç üzülme. Ben senin yerine ödevleri de yaparım.
Vallahi.
Tabii sen benim yerime ütü, çamaşır, bulaşık, perde... Bak sayarken yoruldum gördün değil mi? Sen bunları benim yerime yap, ben de senin yerine yaparım.
Tamam o zaman anne, sen de benim yerime matematik, fizik, kimya, biyoloji, İngilizce... Sayarken yoruldum gördün mü baba? Bunları yap, ben de onları yaparım, tamam mı?
Asıl siz benim yerime...
Ne oldu Hikmet?
Ben düşünürken yoruldum.
Aşk bir simidi paylaşmakmış. Aşk değil oğlum o. Fukaralık, açlık, açlık.
Yine şerefimle 2 aldım değil mi?
Sıfır aldın Ahmet.
Artık adımızdan puan etmiyor ya.
Çocuğun adına yazana puan veriyoruz diye bütün kağıda Ahmet yazmışsın.
Mantıklı lan.
Hayır, hakkın geçmesin diye topladım 40 ediyor, yine kalıyorsun.
5 tane daha yazacaktım, bilemedim.
Hadi oyna. Diye bir şey olursa var ya, yıkarım buraları, yıkarım, yıkarım. Ahmet! Neyi yıkacağım lan?
Kardeşim! Bana sevdiğimi getirebilir misin?
Ben getirmeyeyim, amına koyduklarım.
White bitch.
Bekliyorlar yol ağzında onlar.
Hanımefendi, son 5 yıldır gördüğüm en güzel kadınsınız.
Hanımefendi, son 5 yıldır gördüğüm tek kadınsınız.
Hanımefendi, gördüğüm tek kadınsınız.
Hanımefendi, kadınsınız.
Senin nasıl geçiyor korona günlerin?
Vallahi abi havada asılı kalıyormuş diye duydum. Benlik bir şey yok yani herhalde.
Ya anan oru. Ne haber anne?
Ya oğlum bunlar ne lan? Hı? Ya kaleme kopya yazmak ne ya? Sen nasıl bir çocuksun ya? Ya kedi yolu yapmışsın sen kalem tıraşı. Silgiye, silgiye kopya yazmış. Hadi hepsini geçtim. Ulan suya yazı yazmak ne ya? Pet şişeye kopya yazmış. Bu ne lan?
Söyle boy söyle. 1.81'im çok yakın, okey. Ten rengi söyle. Okey. Saç rengi söyle.
Siyah.
Okey. Zeka seviyesi söyle.
Pek uyacağını sanmıyorum da.
Okey.
Masallardaki sevgi termi.
Sevgi süt mü Erim abla? Şeker biter, gece biter, ekmek biter, gündüz biter. Daha bazen çilk güzelimler bile biter. Ama sevgi asla bitmez.
Askerde kızın birine aşık oldum. <laughs> Terk edildim. Abi 5 sene peşinden koştum. Bir ay birlikte oldum.
Ona söylemek istediğin bir şey var mı?
Abi.
Bu işlerin doktoru Yıldız.
Bu işin doktoru değil de hastalarından biri olabilir. Çünkü bir şekilde kalbi yanmayan hiç kimse yok.
Ben sana 34 yıllık hayatımı babamın bir lafıyla özetleyip videoyu sonlandırmak istiyorum. Üstündeki tişörtün, giydiğin ayakkabının ya da taktığın herhangi bir aksesuarın yedeğini bulabilirsin ama bir gün gelecek beni bulamayacaksın.
Size bir şey söylemek istiyorum. Siz hani kayıpları buluyorsunuz vesaire falan ya. İnsanlara güvenimi de bulabilir misiniz?
Bir kız babasından hamileydi, hamileliği bitirildi. Kız zihinsel engelliydi. Karnındaki çocuk %99.9 öz babasındandı. Ama o kız tecavüz esnasında bağırmadığı için o istismarcı babaya ceza verilmedi. Hukuk, adalet, bunu uygulayanların vicdanında kalabilecek bir şey değil. Bir kitap var, orada ne yazılırsa o yapılır. Ya ağırlaştırılır ya da orada olan uygulanır ama iyi hal indirimine gidilmez. Peki bunlar içeride ıslah oluyorlar mı? Bence hayır. Pişmanlık yaşıyorlar mı? Bence hayır. Çünkü zaten kabul etmiyorlar.
Şairin güzel bir lafı var. Kadınla erkek eşittir güya hak defterinde. Boşandığında kadına dul derler, yazmaz erkeğin kimliğinde. Yemeğin tuzu yoktur, gömlek ütüsüzdür diye katlanır her türlü köteğe. Öyle erkekliği tarladaki böcek de yapar, sokaktaki köpek de.
Halkı kazıklamak diye özgürlük hangi kitapta var? Bu ülkede kanun var. Namuslu adamlar korunsun diye kanun var. Kanun namussuzu koruyacaksa o kanunu kaldırıyor.
Çok sevdiğim bir sözü hatırladım. Kıyafetler kullanılmalı, insanlar sevilmelidir. Yani günümüzde kıyafetler seviliyor, insanlar kullanılıyor.
Bir insan her şeyden soğur mu? Herkesten, hayallerinden, heveslerinden soğuyabilir mi? Ben soğudum. Farkında değilsiniz ama kimse sizi sevmiyor. Kimse beni de sevmiyor.
Yaprak bile sıkılıyor ağaçtan be oğlum. Öyle kopartıyor kendini dalından, intihar ediyor da. Sonra da suçu sonbahara atıyor namussuz.
Biri beni terk etmek istiyorsa, ben de buna izin veriyorsam, o kişi benim için ölmüş demektir.
Hızır.
Susun. Ölüler konuşmaz.
Sen çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
İyi bir insansın. Yardımseversin. Acaba engelli birini sevebilir misin?
Severim tabii. Niye sevmeyeyim?
Senin ciğerine dolmayan hava benim soluğumda olmasın.
Seni sevmekten vazgeçersen ben öleyim.
Yaralarımı sar ölmeyeyim.
Bir adam bir kadına şiir okuyorsa muhtemelen aşıktır.
Sen de bana okudun.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri.
Oğlumuz ne işle meşgul Yavuz Bey?
Oğlumuz kahraman bir asker. Aynı zamanda gördüğünüz gibi son derece yakışıklı.
Bizim kızımız da pek amarattır. <laughs> Diyeceğim ama çok saçma olacak. Ama kendisi esprili, cesur, gözü kara.
Kız mı alıyoruz eve, korumam belli değil.
Benim narin narin yarim.
5 kez okudum yine de hiçbir şey anlamadım. Birazcık yardım mı etsen?
Kızım ben de çalışıyorum, görmüyor musun?
Ya sınıfta kalacağım, senin yüzünden okuldan atılacağım. Ya biliyorum bana kızgınsın ama birazcık yardım etsen. Ne olur.
Ben gösten nereye anlamadım.
Hiçbirini.
Yavuz Üsteğmen'im dışarıda saldırıya uğramış. Durumu gayet iyiymiş şu an.
Kim saldırmış peki?
Saldırganlar.
Ne diyorsun ya? Bak şok oldum şu an. Görüyor musun şu işi? Saldırganlar saldırmış.
Vay koyayım ya.
Evet, dilekleri duyayım.
Ben ölmeyi diledim.
Niye lan? Gencecik adamsın oğlum. Ölüp ne yapacaksın? Daha yaşayacak çok yılın var. Kocaman adam olacaksın. Niye ölmeyi diledin oğlum?
Hani annem ben küçükken öldü ya. Eğer ben büyüdüğümde ölürsem beni tanıyamaz.
Penceresiz kaldım anne.
Peki okusan ne olmak isterdin? Böyle büyük adam olup ne yapmak isterdin? Çok paran olsa.
Hani evsizlere ne bileyim hani bir başkalarına yardım etmek isterdim.
Size yardım eden oluyor mu?
Ablacığım yok, olmadı. Bir tek aydan aya benim okul maaşım var. Böyle 70-80 lira yatıyor. Bir tek o yardım var. Bir de 2-3 ayda bir de erzak geliyor ama içinde de hiçbir şey çıkmıyor zaten abla.
Böyle isteğin yok mu? Hayata dair bir isteğin yok mu?
Aslında var.
Söyle.
Var da işte söyleyeyim.
Her şeyin ardından bir türkü söylenirmiş annem. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama annem. Gidiyorum ben.